Hepinize merhaba muhafızlar. Ben sıcak bir tatil için yaz bir adaya gelmiştim. Ama paramı almayı unutmuşum ve 10 lira getirebilmişim. O yüzden bugün petrol, elmas, her şeyi toplayacağız ve satacağız. Ve zengin olacağız. Tatil hayatımıza para katacağız. Evet, burada bu kim ya? Petrolcü. Bu kim? Elmasçı. Başka kimse var mı? Ana, turşu da var. Ha, eşyacı. Dur bakalım. Tamam, güzel. Kazan daha işte. Bir dakika. Tamam. Boş ver. Neyse, o zaman ilk madenimize inmeye başlayalım. Hop, merdivenden indim. Oo, bir sürü kristal buldum. Of, çok güçlü kazıyor. Bu ne lan, arkamıza örümcek kovalıyor. Bu ne lan? Cüce. Aa, vuruyorum. Ana. Aa, öldü. Hocam. Bir daha arkadaşlar, ben ne gördüm acaba? Burada petrol var. Ama param yok. O zaman şunları kıralım. 10 lirayı petrol kazmak için getirseydik. Neyse. Paramı nasıl unuttum ben orada? Neyse, elmasları bu dayıya satıyoruz ve oha. Vay yanına. Bir dakika. Evet, elmasları dayıya sattık ve 123 lira mı? Ya bu kuşlar da geliyor. Kuş kaçma. Neyse, petrolleri alalım. Oh, çok güzel. Petrollerin hepsini aldık. Şimdi bunları bu petrolcü dayıya satalım. Oha lan, paraya bak. Oha, 10 tane petrol bu kadar fazla. Petrol zengincilik doğru. Lan yine burada bir şey var. Cüce git lan buradan. Git lan. Öl lan. Tamam. Evet. Fullendim. Şimdi bunu satacağız. Bir dakika arkadaşlar, reklam. Evet, petrolleri satalım ve zengin olduk. Aha, yeni adaya gideceğiz. Burası bize biraz küçük geldi galiba. Gidiyorum. Ve çok yavaş. Hızlan. Gittim. Aman aman, nereye geldik bir anda? Daha demin evdeydik.
Lan ne oldu? Kıyafet yok. Şimdi ada 2'deyiz. Oo, madenden toprak kırmızılaşmış. Ama bu toprağı kıramıyorum ben. O zaman kendimi güçlendireyim. Gidiyorum. Gidemiyorum. Neyse hadi kırayım. Belki petrol bulur. Petrol her şeydir ya. Bunlar çok zor kırılıyor, olmaz. Asansör diye bir şey icat edilmiş. Allah. Bir elmas kaç lira ediyor? 3 lira ediyor galiba. Hadi gidelim kazmamızı güçlendirelim. Hatta depo mu güçlendirelim? Hadi birazcık depo. Birazcık şöyle. Tamam, kazma. Evet. Bir dakika. Kazmamız çok güçlü oldu. Kır, çalış. Ya yine bu. Ya git çocuk adam ya. Öl lan. Gerçi bize bir şey yapamıyor. Bir dakika, yapıyor mu lan? Yok. Ana küçük. Ama 20 tane varmış. Güzel alalım, sömürelim ya. Bir dakika hocam, şike var. 20 tane var dedin, 19 tane verdin. Hile. Bu gerçekten bir hile. Neyse hadi hadi. Hadi hadi. Evet. Kazıyoruz. Elmaslar çok az bulunuyor ama yine bir tane petrol buldum. Evet. Ya hocam 20 diyorsunuz, 9 tane veriyor. Ay 19 tane veriyorsunuz. Neyse şuradaki elmasları alıp gideceğim. Evet. Ana lan buraya bir tane daha dayı gelmiş. Bu kim? Madenimizi güçlendiriyor. Ana ikinci kat mı açılıyor? Dur bakayım. Bekle, petrolü satalım. Of, paralara bak. Bak bak bak. Zengin oldu. Ve burada elmaslarımızı satıyoruz. Çok güçlendim. Bununla ikinci madeni açacağım. Lan 7 lap. Ne?
Bakayım. Pet. Ana. Aa, bu bize sürekli petrol mü veriyor? Güçlendirelim. Tamam. Güçlendirdik. Bakayım. Ha, tamam. Tamam, anladım. <laughs> Şimdi ben madenimi güçlendireceğim. Kaç istiyorsun? 50. Tamam, verdim. Bakayım şimdi ikinci kata mı ineceğim? Hop. Ana gerçekten. Vallahi da oldu. Vallahi da billahi. Ana kırmızı maden bul. Aa, sarı elmas buluyorduk, kırmızı. Ruby mi buluyoruz acaba? Ana lan burada bir tane sandık bulduk. Bir dakika, ilk önce şunu alalım da. Sandık buldum. Acaba ne var içinde? Para var bir. Açalım bakalım. Lan canavar bu. Aa. Aa. Ejderhayı mı öldüreceğiz? Dur bakayım. Ah, çok. Bunu mu? Aa, ejderha var artık. Aa, vuruyorum. Lan bu küçük geldi. Sen mi gönderiyorsun lan bunları pezevenk? Dur şunu kırabilsem. Neyse. Ejderham var artık be. Hı. Of, çok güçlü kazıyorum ha. Ayak oğlum. Kır kır. Çalış çalış. Aa, petrol. Bu arada arkada Canuş var. Onu da söyleyeyim yani, arkadan ses geliyor, Canuş'un sesi. Aa, bekle şunları da kırayım da yeni adaya çıkalım. Ben yok canım. Evet. Lan orada bir tane dayı var gemide. Bir dakika lan, bu ona benziyor. Neyse. Oo, zengin oldum. Gidelim yeni adaya. Bak 10 liram vardı, 776 liram oldu. Vay hayat. Evet, adam 3 A yeşillik. Direkt madene işte. Ya bende bundan 16 tane yok muydu? Neyse.
Ama bence petrol yerimizi ve kazmamızı geliştirelim. Değil mi? Duyamadım ama neyse. Bu arada inşaatçımızın ismi Mahmut olsun. Değil mi Mahmut? Konuşmuyor. Konuşmayı pek sevmiyorum. Kazmam da neyse. Evet, kazmayı da güçlendirdik. Hızlıca. Kralım çalış. Çalış. Hadi hadi hadi. Ay yine çok zor kırılıyor bunlar. Hızlı kırılıyor biraz.
Babuş. Bak.
Tamam can, tamam. Kırılmıyor. Mahmut'la geri dönelim o zaman. Evet, Mahmut'laki maceramızın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.